Ali Aydın ben. Yine bir BUGES T V'de maç anlatımında yine beraberiz. Maça Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler, Malatya Yeşilyurt Görme Engelliler yapacak. Şu an maçın seremonisi yapıldı. Seremoni devam ederken ben size takımda olan oyuncuların kadrolarını sayayım. Nilüfer Belediyesi'nde kalede Yusuf ve Mehmet Ekşi, Mutlu Aydın, Ali Genç, Hasan Aytaç, İbrahim Yıldız, Osman Utan, Serkan Dayangaç, Fırat Söker, Kaptan Mahir Kazan ve Hamdi Aydemir var. Malatya Yeşilyurt'ta kalede Mustafa Bakkal yirmi beş numaralı formasıyla olacak. Bir numara Hasan Çeri yedek kaleci bugün. Oyunda Murat Peker, Yasin, dokuz on numaralı formasıyla Kadir, on bir numaralı formasıyla Selçuk, dört numaralı formasıyla Sedat ve beş numaralı formasıyla Doğan olacak. Ben resim için aşağı iniyorum, tekrar döneceğim. Dur hocam, dur, dur. <laughs>
Ya İsmail, senin ne işin var? İsmail.
Evet, resim için sahaya koştum geldim. Şu an tribünler. Evet, maça bakalım kim başlayacak ilk beşte. İlk beşte kalede Mehmet Ekşi, Hamdi Aydemir, Serkan Dayangaç, Fırat Söker ve Mahir Kazan başlayacak. Malatya Yeşilyurt'ta kalede Mustafa Bakkal, dokuz numara Yasin, kırk dört numara İsmail, on numara Kadir başlayacak bakalım. Diğer oyuncunun numarasını göremediğim için şu an Nilüfer Belediyesi dün Trabzon Görme Engellilere karşı yirmi sıfırlık farklı bir galibiyet aldı. Malatya Yeşilyurt'ta Diyarbakır'la iki iki berabere kaldı. Evet, hakemin düdüğü geldi. Hamdi maçı başlattı. Top şimdi Malatya'da İsmail'de. İsmail pas vermek istedi. Mahir Hamdi'ye verdi. Hamdi'nin şutu kaleci Mustafa'da kaldı. Mustafa oyun kuracak. Mustafa ileriye uzun gönderdi. Orada Kadir var. Kadir'e baskıya Serkan gelmişti. Serkan aldı ondan topu. Serkan Fırat paslaşması şimdi Mahir'e bıraktı. Sol çizgide Mahir topla birlikte geldi. Orada Hamdi var. Hamdi'ye, Hamdi geriye döndü Serkan'a. Serkan çizgide Hamdi ile oynadı. Fırat'la oynadı. Fırat çalımını attı. Pasını Mahir'e bıraktı. Mahir ara pası gönderdi. Hamdi istediğini yapamadı. Top out'a gitti. Mustafa oyunu başlattı. Hemen sağ kanatta pasını İsmail'e verdi. İsmail ileriye göndermek istedi ama orada hiçbir takım arkadaşı yok. Top Fırat'ta kaldı. Fırat sola döndü. Orada Mahir'e. Mahir sağa döndü Serkan'a. Serkan tekrar bıraktı Fırat'a. Sol çizgide Fırat topla birlikte geldi. Serkan'a bıraktı. Serkan sol çizgiden ilerledi. Pasını Hamdi'ye verdi. Hamdi dışarıya çıkarttı. Fırat'ın önü kapalı. Geriye döndü Mahir'e. Mahir Mahir soluna çekti. Pasını gönderdi. Serkan Hamdi'ye Hamdi'ye bıraktı. Hamdi'nin şutu İsmail'den döndü. Uzaklaştırmak istediler. Hamdi araya girdi ve top taca gitti. Taç atışını kullandılar. Uzun gönderdiler. Fırat Mahir'e bırakmak istedi. Biraz hızlıydı top. Taca gitti. Ekranın sağ tarafında Malatya Yeşilyurt var. Sol tarafında Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler var. Hücum yönüne göre sağ kanattan Tacı İsmail kullandı. Gönderdiği topu Mahir kafayla Hamdi'nin önüne bıraktı. Hamdi sağda Serkan'la oynadı. Serkan içeriye girdi. Pasını çıkarttı. Ama Mahir oraya hareketlenmemişti. Top out'a gitti. Mustafa Bakkal'ın ellerinde top. Mustafa topu ileriye gönderdi. Top havadan Orta alanı geçti. Biraz gecikmeli de olsa düdük geldi. Serkan hemen oyunu başlattı Mahir'le. Mahir ara pası gönderdi Hamdi'ye. Hamdi geriye çıkarttı Fırat'a. Fırat geriye döndü. Orada Mahir var. Mahir'e. Mahir şöyle bir baktı takım arkadaşlarına. Serkan'a bıraktı. Serkan soldan ceza sahasına girdi. Çaprazdan denedi. Hamdi'nin önünde kaldı. Hamdi sağda Fırat'la oynadı. Fırat Mahir'e bıraktı. Mahir soluna çekti. Orada kıyasıya bir mücadele var. Mahir so- sağa döndü Serkan'a. Serkan Fırat'a bıraktı. Fırat karşısında İsmail var. Fırat terse döndü sola. Orada Mahir var. Mahir'e. Mahir pasını Serkan'a verdi. Serkan ortada Mahir'e verdi. Mahir Hamdi'ye. Hamdi Mahir'e ve Mahir'in golü geldi. Hamdi'nin asisti, Mahir'in golüyle takım kaptanının durum bir sıfır oldu. Top şimdi Fırat'ta. Fırat gidemedi. Top Hamdi'de kaldı. Hamdi pasını gönderdi Fırat'a. Fırat çıkarttı. Mahir arka direği bıraktı. Biraz hızlıydı. Fırat yetişemedi o topa. Top out'a gitti. Out atışını Mustafa kullanacak. Mustafa ileriye uzun gönderdi. Yasin'e gönderdi ama Yasin için top hızlıydı. Top dışarıya gitti. Şimdi top Serkan'da. Serkan ortada bıraktı. Sola Hamdi'ye. Hamdi sağa döndü orada Mahir'e. Mahir sola döndü. Orada Serkan var. Serkan'a. Serkan pasını bıraktı Fırat'a. Fırat Serkan'ın koşu yoluna bırakmıştı. Araya girdi Kadir. Kadir'den Serkan geldi. Topu çaldı. Sol çizgide Serkan çalımını attı. İçeriye gönderdi. Uzaklaştırdılar. Top şimdi Fırat'ta. Fırat Hamdi ile oynadı. Hamdi sağ çaprazda şutu soluna çekti, vurdu. Top şimdi Yasin'de. Yasin iki kişinin arasından çıktı ama Fırat var. Fırat pozisyonunu kesti. Topu taca gönderdi. Taç atışı hemen kullanıldı. Top Yasin sola döndü ama top hızlıydı. Top dışarıya gitti. Taç atışını Serkan kullanacak. Serkan Mahir'e bıraktı. Serkan temiz bir müdahaleyle topu taca gönderdi. Taç atışını Yasin kullandı. Kadir'le oynadı. Top Serkan'da kaldı. Serkan hızlı atağa çıktı ortadan. Serkan şutunu direkt dibine bıraktı ve golünü attı. Sağ ayağının dışıyla sol direkt dibine bırakıverdi Serkan. Ve durum iki sıfır oldu.
Top şu anda sol çizgide taca çıktı. Taç atışını Mahir kullandı. Top şimdi Hamdi'de. Hamdi Mahir'in koşu yoluna bıraktı ama araya girdi İsmail. İsmail sağa dönmek istedi. Yasin. Yasin orada Selçuk'a ara pası düşündü ama top hızlıydı. Top taca gitti. Mahir. Top şimdi Mahir'de. Mahir sağda Serkan'la oynadı. Serkan içeriye gönderdi. Hamdi istediği gibi kontrol edemedi ama topu yakaladı taca çıkmadan. Hamdi çizgide Fırat'la oynadı. Fırat Hamdi'ye bıraktı. Hamdi de golünü attı. Durum üç sıfır oldu. Hamdi bir asistinin yanına bir de gol ekledi. Top şimdi İsmail'de. İsmail'in karşısında Mahir var. Ma- Hamdi'de kaldı. İsmail uzaklaştıralım. Hamdi soluna çekti, vurdu. Mustafa'da kaldı. Mustafa ileriye uzun gönderdi. Orada Kadir var. Kadir topla arkadaşlarını bekledi. Sola döndü. Orada Yasin var. Yasin Kadir'in koşu yoluna bırakmıştı. Fırat araya girdi. Fırat iki kişinin arasından pasını Ha- Hamdi'ye bıraktı. Bu arada Fırat'a yapılan müdahaleden hakem faul kararı verdi. Yasin'in yaptığı harekete faul kararı verdi. Fırat kalktı. Önemli bir şey yok. Top şimdi topun başında Mahir var. Yanında Hamdi var. Mahir. Mahir Hamdi'ye bıraktı. Hamdi pasını Fırat'a bıraktı. Sağ ceza sağda geriye döndü. Mahir uzaklardan şansını denedi. Top out'a gitti. Out atışını Mustafa kullanacak. Malatya Yeşilyurt'ta Mustafa ileriye uzun Kadir'e gönderdi ama top Fırat'ta kaldı. Fırat Mahir'e bırak, Hamdi'ye bıraktı. Hamdi'den tekrar aldı. Fırat topuk pasını verdi. Hamdi'nin şutu. Mustafa son anda topu blokladı ve top köşe vuruşu oldu. Korner oldu. Bu arada Mustafa da bir sakatlık var.
Taç Serkan kullandı hemen Mahir'e. Mahir en geriye kalecisi Mehmet'e döndü. Mehmet solda Fırat var. Fırat'la oynadı. Fırat Mahir'e bıraktı. Mahir orta alanı geçti. Sağ çizgiye indi. Mahir orada kıyasıya bir mücadele. Top taca gitti. Hakemin kararı Malatya'ya verdi tacı. Top şimdi orada Malatyalı oyuncudaydı. Mahir pozisyonunu bozdu. Topu takım arkadaşına kazandırdı. Top şimdi Fırat'ta. Fırat sağa döndü. Orada engelide Serkan vardı. Serkan iki kişinin arasına girdi. Pasını bıraktı Fırat'a. Fırat ara pasını gönderdi Hamdi'ye. Hamdi Fırat'a bıraktı. Fırat'ın şutu, top direkten geri döndü. Hamdi'den çok akıllı bir pas geldi. Fırat'ın koşu yoluna bırakmıştı. Fırat sol çaprazdan vurdu. Top direkten geri döndü. Taca gitti. Taç atışını kullandılar. İleriye uzun gönderdiler. Top kaleci Mehmet Ekşi'ye kadar geldi. Mehmet Ekşi hemen solda Ser Fırat var. Fırat'la oynadı. Fırat sağa döndü. Orada Serkan'a. Serkan çizgide Mahir'le oynadı. Tekrar almak, vermek istedi. Top Selçuk'ta kaldı. Selçuk'tan Mahir hatasını telafi etti. Topu aldı. Top şimdi Serkan'da. Serkan pasını bıraktı. Biraz ezbere oynadı. Fırat orada değildi. Top taca gitti. Taç atışını kullandılar. Top şimdi İsmail'de. İsmail ileriye uzun gönderdi. Fırat'ın kafasıyla top taca gitti. Taç atışını kullanmak üzere Kadir gitti. Top şimdi out'a gitti. Out atışını Mehmet hemen kullandı. Fırat sağda sola döndü. Orada Mahir'e. Mahir Mahir ara pasını gönderdi. Aşırtma geldi Mahir'den ama o da o da dışarıya gitti. Özür dilerim. Ara pasını gönderen Hamdi diye aşırtmayı Mahir yaptı. Fırat gelişine vurmak istedi ama top out'a gitti. Bu arada Murat Peker oyunda. Nilüfer Belediyesi'ndeydi geçen sene. Bu sene Malatya Yeşilyurt için ter döküyor. Top şimdi Yasin'de. Yasin ileri uzun gönderdi. Murat'ın koşu yoluna, Murat'ın dokunuşu. Top üst direkten geri geldi. Malatya Yeşilyurt için şans Fırat. Ara pasını gönderdi. Serk orada. Hamdi istediği gibi topu alamadı. Top dışarıya gitti. Hakemin kararı korner. Hücum yönüne göre sol kanattan köşe vuruşu kullanacak. Kullanıldı. Top şimdi Mahir'e gelmeden Murat araya girdi ve topu dışarıya gönderdi.
Serkan etrafında döndü. Murat aldı topu. Murat ayağından açınca Fırat Fırat Murat'ı blokladı. Mehmet riske girmedi. Topu Fırat'a kazandırmıştı. Fırat ileriye gönderdi. Top şimdi Murat'ta. Murat da arkasında Fırat vardı. Ondan aldı. Top ara pasını gönderdi. Serkan Mahir aşırtmak istedi. Kaleciden seken topu Hamdi tamamladı ve durum dört sıfır oldu. Oyun tekrar hareketlendi. Top şimdi İsmail'de. İsmail Murat'a göndermek istedi. Mahir araya girdi. Mahir Mahir sağa bıraktı Serkan'a. Serkan arka direğe bıraktı. Hamdi var orada. Hamdi dokundu ve golünü attı. Hamdi'den üst üste iki gol izledik. Durum beş sıfır oldu. Serkan Dayangaç, Yasin, Yasin, Yasin pasını bıraktı Murat'a. Mehmet açısını kapatmıştı Murat'ın. Topu taca gönderdi. Top şimdi orada taca gitti. Taç atışını hakem Nilüfer Belediyesi'ne verdi. Top şimdi Serkan'da sola bıraktı. Orada Mahir'e. Mahir Ser, Fırat'ın sağ çizgide koşusu var. O geriye bıraktı Serkan'a. Serkan çizgide tekrar Mahir'le oynamak istedi. Yasin pas vermek isterken Serkan o pas arasını kesti ve topu taca gönderdi. Hücum yönü sağ kanattan taç atışını kullandılar. Murat Murat topa bastı. İki kişi var karşısında. Kişinin arasında çaprazdan serbest vuruş kullanacak Yeşilyurt. Topun başında Murat var. İki kişilik baraj var. Barajda Hamdi ile Fırat var. İçeride Selçuk var. Murat'ın hemen yanında İsmail var. Murat'ın şutu, top out'a gitti. Out atışını Mehmet hemen kullandı. Sağ çizgide Serkan'la Serkan çizgide gitmek istedi. Topu bastı, bekledi. Sola döndü. Orada Fırat var. Fırat'a. Fırat en geriye döndü Mahir'e. Mahir sağa döndü. Orada Hamdi var. Hamdi Kadir mücadelesi. Pas vermek istedi. Top Murat'ta kaldı. Murat uzaklardan şansını denedi. Mahir blokladı topunu. Top taca gitti.
Tacı kullanıldı. Murat'tan seken top Fırat'ta kaldı. Serkan ayak dışıyla Hamdi'yi görmek istedi. Yasin araya girdi ve topu taca gönderdi. Sol çizgiden taç atışını kullandılar. Fırat Mahir'e bıraktı. Mahir karşısında Yasin ve Murat var. Mahir Fırat'a bıraktı. Fırat tekrar Mahir'le oynadı. Mahir ara pası düşündü. Murat araya girmişti. Top taca gitti. Taç atışını Murat Mahir kullandı. Kalecisi Mehmet'e vermiş. Mehmet Fırat'a verdi. Fırat tekrar döndü. Serkan'ın pası şimdi Mahir'de. Mahir savunma çekti. Ara pası düşündü. Top kaleci Mustafa'da kaldı. Mustafa pasını uzun gönderdi. Hamdi araya girdi. Fırat, Fırat yetişemedi. Top dışarıya gitti. Köşe vuruşu hücum yönüne göre sağ kanattan köşe vuruşu kullanacak Malatya Yeşilyurt. Murat en dışa döndü. Orada İsmail'e. İsmail'in karşısına Serkan gelmişti. O en geriye döndü Selçuk'a. Selçuk tekrar sağda İsmail'e bıraktı. İsmail kafayı kaldırıp baktı. İleri uzun gönderdi Yasin'e. Yasin Murat'ın koşu yoluna bırakmıştı. Mahir. Şimdi top solda Serkan'da. Serkan'ın düşüncesi güzeldi ama top taca gitti. Taç atışını özür dilerim out'a gitmiş. Mustafa'da top. Şimdi Mustafa pasını hemen bıraktı İsmail'e. İsmail ileri uzun gönderdi. Fırat araya girdi. Top şimdi Serkan'da. Serkan Mahir'e bıraktı. Mahir sağ solda Fırat'ın koşu yoluna bıraktı. Fırat tekrar Mahir'le oynadı. Mahir bu ara pasını gönderdi. Mustafa uzandı. Mustafa'nın Fırat'ın ayak dibinden topunu aldı. Top şimdi Serkan'da kaldı. Serkan Hamdi'ye bıraktı. Hamdi tekrar Serkan'la oynadı. Serkan karşısında Kadir vardı. Şutu son anda Mustafa'nın müdahalesiyle top kornere gitti. Bu arada Nilüfer Belediyesi'nden mola geldi. İlk yarının şu anki skoru beş sıfır. Nilüfer Belediyesi önde. Hamdi'nin üç golü var. Serkan ve Mahir'in birer golleriyle durum beş sıfır. Bu arada oyuncu değişiklikleri var. Maça başlayan dört oyundan çıktı. Onun yerine Osman, İbrahim, Hasan ve Mutlu oyuna dahil oldu. Şu an molanın bitmesini bekliyoruz. Oyun köşe vuruşuyla başlayacak.
Orada Mutlu'nun şutu Mustafa'da kaldı. Mustafa ileriye gönderdi. İbrahim kesti. İbrahim, top şimdi İbrahim'de. İbrahim sola çekti. Karşısında Murat var. İbrahim geriye döndü orada Hasan'a. Hasan karşı Hasan Yasin ne vardı? İbrahim'in şutu Mustafa'dan çeken topu Mutlu tamamlamak istedi. Top şimdi Murat da Murat Yasin'e bıraktı. Yasin, Yasin Osman mücadelesi var. Yasin top oyun alanında tuttu ama Osman araya girdi ve topu taca gönderdi. Orada Yasin'e de çarptı top. Osman kalecisi Mehmet'e bıraktı. Mehmet çizgiyle oynadı. Orta çizgide Mutlu İbrahim'in koşu yoluna bıraktı. Sol kanatta İbrahim vitesi arttırdı. İbrahim içeriye çevirdi. Hasan dokunamadı. Top dışarıya gitti. Mustafa hemen orada İsmail'le oynadı. İsmail sağ tarafa döndü. Onun ileriye uzun gönderdiği top Yasin'de. Yasin içeriye gönderdi. Osman Murat'a gelmeden topu engelledi. Top şimdi Mutlu İsmail mücadelesi. Top İsmail'de kaldı. Karşısında Hasan var. Hasan topu blokladı ve top taca gitti. Taç atışını kullandılar. Top şimdi Hasan, Murat geldi, pozisyonunu bozdu. Topu taca gitmesini sağladı. Taç atışını Malatya Yeşilyurt kullanacak. Top şimdi İsmail kalecisi Mustafa ile oynadı. Mustafa sağa döndü. İleriye uzun gönderdiği top Hasan pas arasını kesti. Hasan sol çaprazdan çizgiden şutu. Out'a gitti. Top şimdi Malatya Yeşilyurt'ta İsmail Murat'a göndermek istedi. Hasan araya girdi. Mutlu İsmail mücadelesi, top İsmail'de kaldı. Hasan kritik bir müdahale geldi. Atağın büyümesini engelledi ve topu taca gönderdi. Sağ kanattan taç atışını kendi yer alanının ortasında kullandılar. Top şimdi Hasan tek de Mutlu'yu görmek istedi. Mutlu orada iki kişinin arasından çıkamadı. Top şimdi Murat Peker'de. Murat Yasin'in koşu yoluna bıraktı. Yasin aşırtmak istedi. Topun dibine çok girince top out'a gitti. Mehmet hemen oyunu Hasan'la kurdu. Hasan hemen yanında İbrahim var. İbrahim'le oynadı. İbrahim Osman'a döndü. Osman sola döndü orada Hasan'a. Hasan'da top şimdi. Hasan çizgide İbrahim'le oynadı. İlk yarının bitmesine beş dakikalık süre kaldı. İbrahim sol çizgiden içeriye doğru dönebilecek mi? Dönemedi. Köşe vuruşu oldu.
Top Hasan'da. Hasan tacı kullandı. İbrahim. İbrahim döndü vurdu. Direkt dibinde Mustafa'nın müdahalesi. Top şimdi Doğan'da. Doğan topa bastı, düştü ve top taca gitti. Taç atışını kullanmak üzere İbrahim ve Hasan gitti. İbrahim bıraktı. Hasan kullanacak. İbrahim'e çıkarttı Hasan. İbrahim sağına çekti. Şutunu gönderdi İsmail'den. Hasan araya girdi ve topu taca gönderdi. Top şimdi Kadir'de. Kadir geriye döndü İsmail'e. İsmail sağa döndü. Orada Doğan var. Doğan topu kontrol edemedi. Top taca gitti. Taç atışını İbrahim kullanacak. Bu arada Ali Genç oyunda İbrahim en geriye Osman'a döndü. Osman sağ. Malatya Yeşil'inde İbrahim. İbrahim pas veremeden İsmail pozisyonunu bozdu. İsmail İsmail'in uzaklardan şutu Mehmet Ekşi. Mehmet Ekşi'den kritik bir müdahale geldi. İsmail uzaklardan pis burunla şansını denemişti. Taç kullanıldı. Orada Osman'a çarpan top tekrar taca çıktı. Taç atışını kullandılar. İsmail Hasan mücadelesi var. İsmail en geriye döndü. Doğan'a. Doğan tekrar İsmail'le oynadı. İsmail pasını çizgide Kadir'le oynadı. Kadir içeriye göndermek istedi. Ali Ali'de kaldı. Ali Genç. Murat arkadan gelmişti. Murat'ın dokunduğu top kaleci Mustafa'ya kadar gitti. Mustafa sağa döndü. Orada Doğan var. Doğan'a. Doğan pasını İsmail'e bıraktı. Sol çizgide İsmail karşısına Hasan gelmişti. İsmail topu oyun alanında tutamadı. Top taca gitti. Taç kullanıldı. Top şimdi Ali Genç'te. Ali sağına çekti. Pas vermek istedi. Doğan kesti. Top şimdi Kadir'de. Kadir hızla ileriye gitti. Kadir karşısında Osman var. Kadir Osman mücadelesi. Kadir'in şutu out'a gitti. Out atışını Mehmet hemen kullandı. Osman'la oynadı. Osman topla birlikte çıktı. Sola döndü. Oraya İbrahim'e. İbrahim tekrar Osman'la oynadı. Osman Osman pas vermek istedi. Kadir araya girdi. Top şimdi Kadir'de. Kadir çizgide Murat'la oynadı ama top hızlıydı Murat için. Taca çıktı. Taç atışını out'a çıktı. Mehmet hemen oyunu İbrahim'le kurdu. İbrahim sağda Ali var. Ali ile oynadı. Ali Ali İbrahim'in koşu yoluna bıraktı. İbrahim ayağından açtı ama şutunu çekti. Top out'a gitti.
Out atışını Mustafa uzun gönderdi. Hasan kesti pozisyonu. Hasan'ın şutu İsmail'den seken top Doğan'da kaldı. Doğan topu uzaklaştırdı. Top taca gitti. Hücum yönüne göre sol kanattan taç atışı kullanacak Ali Genç'le Nilüfer Belediyesi. Ali en geriye döndü Osman'a. Top şimdi Osman'da. Osman sağda, Hasan'la oynadı. Hasan Ali'yi görmek istedi ama top Ali'nin gerisinde kaldı ve top taca gitti. Taç atışını Doğan kullanacak. Doğan en geriye döndü. Kadir topu oyun alanında tuttu. Karşısında Ali var. Geriye döndü Doğan'a. Doğan pas verdi. Murat topuk pasını buraydı. İsmail kaleciyle karşı karşıya aşırttı ama topun dibine çok girince top out'a gitti. Out atışını Mehmet Ekşi kullanacak. Mehmet hemen Osman'la oynadı. Osman İbrahim'e verdi. İbrahim solda tekrar Osman'a döndü. Osman İbrahim'e döndü. İbrahim çizgide Hasan'la oynadı. Hasan en geriye Osman'a döndü. Osman Ali ile oynadı. Ali İbrahim'in koşu yolunu gördü. İbrahim kaleciyle karşı karşıya şutu Mustafa'dan geldi. Top Ali'de kaldı. Ali çalımını attı. Pas vermek istedi. Orada İsmail araya girmişti. Ali'nin müdahalesiyle top taca gitti. Taç kullanıldı. Top şimdi Osman'da. Osman uzaklardan şutu. Kaleci Mustafa'da kaldı. Mustafa topu uzaklaştırdı. Top şimdi Kadir'de. Kadir geriye döndü. Düştü. Top şimdi Murat'a geldi. Mustafa'dan Murat işin arasına girdi, çıkamadı. Top şimdi Osman'da. Osman Osman pas vermek istedi. Top Murat'ta kaldı. Murat Peker. Bu arada ilk yarıyı bitiren düdük geldi. İlk yarı skoru Nilüfer Belediyesi beş, Malatya Yeşilyurt sıfır. İkinci yarıda görüşmek üzere. Teşekkür.